Jasper, şehir sınırı.
Yeni bir güç dünyayı yönetecek. Bana yapılacak herhangi bir saldırı daha büyük bir güçle durdurulacak. Liderlerinizi uyarın. Çünkü seçtiğim kalabalık yerleşim bölgelerini mahvedecek güce sahip füzyon füzelerime karşı hazırlıklı olsalar iyi ederler. Başlangıç olarak ulusunuzun başkentini hedef alabilirim mesela.
Anlaşıldı. Bizden ne istiyorsun?
Hiçbir şey Ajan Fowler. Decepticonlar insanlığa zarar vermek istemiyorlar. Burayı evimiz olarak görmek istiyoruz.
Alınma Megatron ama insanlığı dökme demirle ezmeye öyle hevesliydin ki bu söylediğine inanmakta zorlanıyorum.
Ajan Fowler, kabul etmeliyim bu durum kötü yüzümü ortaya çıkarıyor. Ama otobotlarla mücadelemiz artık sona erdi. Bu iş asla insan türüyle ilgili değildi. Decepticonların gerçek rakipleri ortadan kalktığına göre, tek isteğim bu dünyada insanoğluyla barış içinde yaşayabilmek. Ajan Fowler birlikte bu rüyayı gerçekleştirebileceğimize inanıyorum.
Siz de konuşmayı iyi biliyorsunuz. Neredeyse inanıyordum.
<laughs> Dünya artık sadece bize ait Starscream. Şimdi başladığımız işi bitireceğiz. İnsanoğlunun başına geleceklerden hiç ama hiç haberi yok.
Evet General Bryce. Özel çevreleme protokolü G1000 planlandığı gibi hazır. Nevada Jasper başarıyla boşaltıldı. Vatandaşların ya da medyanın şüphelerine karşın bir meteor yağmuru yaşandı ve radyasyon seviyesi belirleninceye kadar şehir karantina altında kalacak. Efendim, şehre giriş çok tehlikeli. Biraz daha zaman lazım bize. Tamam, anlıyorum.
Ajan Fowler, tıbbi malzemeler hala gelmedi. Yaralı adamlarımızın
Elimden geleni yaptım hemşire Derby. Nevada'yı havaya uçurmayı sorun etmeyen ve otobotları hurdaya çevirdikten sonra barış yapan Decepticon Lord'uyla başa çıkmakla meşguldüm biraz, kusura bakma. Megatron'un amacı bir sürü zırvalıktan bahsederek laf almak.
Hiç kimseden haber yok mu?
Dinle. Bu durum aslında şunu gösteriyor. Üs yıkılınca telsiz ağ kesilmiş.
Ama Jack'i arayabilirsem o zaman...
Bu çok tehlikeli biliyorsun. Otobotlar içinde. Decepticonlar telefon sinyalini takip eder.
O zaman eve gidelim. Jack arayamıyorsa kesin eve gelecektir.
Jasper Decepticon kuşatması altında. Kimse oraya dönemiyor. Bu sorunu sadece Prime ve Otobotlar çözebilir. Eminim şu anda dışarıda gizleniyorlardır. Umarım öyledir. Öyle olmak zorunda.
Taranıyor. Olumsuz. Otobot tanımlandı.
Temiz. Ucuz atlattık. Boyaların işe yaradı. Telsiz bağlantısı hala yok. Bir Optimus Decepticonların bizi bulmasını zorlaşması için farklı yerlere yolladı ama diğerlerinin nerede olduğunu bilen...